ويولوه من يتولى ويعذبه عذابا أليما في الدنيا والآخرة.
Biz bizlere verilen nimetleri değil, o nimetleri veren Allah-u Teala'yı bilelim, onu görelim. Nimet verildikçe bak bak hazine sandığı. Elini atıyorsun, her satırında cevher çıkıyor. Her satırında, her satırı cevher. Bak nimet verildikçe, nimet verildikçe biz ne oluyoruz arkadaşlar? Evet, bekliyorum. Biz artistleşiyoruz nimet verildikçe. Biz nimet verildikçe ne yapıyoruz? Biz artistleşiyoruz nimet verildikçe. Tamam mı? Kanıksıyoruz ya. Tamamen bizim, benim. Estağfurullah. Öyle düşünüyoruz ya. E bak şimdi neymiş? Nimet verildikçe bunun şükrünü nasıl ifa edeceğim diye korkumuzdan tir tir titreyelim. Bak cevhere bak, hazineye bak. Nimet verildikçe ne, ne olmak lazımmış? Ya Rabbi ben bunun şükrünü nasıl ifa edeceğim? Nasıl eda edeceğim ben bunun şükrünü ya Rabbi? İşte insan aciz. Bir adam sana iyilik etti. Ne yapıyorsun? Ne yapman lazım? Söyle. Teşekkür etmen lazım. Bir daha iyilik etti. Ne yapman lazım? Söyleyin. Teşekkür etmen lazım. Bir daha iyilik etti. Ne yapman lazım? Teşekkür etmen lazım. Bizim kötü ahlakımız nedir arkadaşlar? Ha, bu adam zaten bana hep iyilik ediyor. İyilik etmek zorunda artık yani. Hayırdır, niye iyilik etmiyorsun bana artık yani? Bırak teşekkür etmeyi. Ne oldu? Şimdi artık etmiyorsun iyilik. Hayırdır, ne oldu? Niye vermiyorsun benim iyiliğimi? Anladınız mı bu dediğimi? Kanıksıyoruz ya. Ha, o adam bana iyilik edecek öyle. Eli mahkum. Altı aydır her gün ediyor. Değil mi? Yani yüz seksen gün ne yaptı? Etti. yüz seksen birinci gün hayırdır ne oldu bugün niye iyilik etmiyorsun? Niye benim hakkımı vermiyorsun? Lan ne hakkı lan yüz seksen gündür iyilik ediyor adam sana. yüz seksen gündür sana ne yapıyor? İyilik ediyor. Yani birinci gün teşekkür, ikinci gün teşekkür, üçüncü gün biz teşekkürü ne yaparız? Keseriz. yüz seksen, yüz seksen birinci gün o iş olmazsa bu sefer hakkımı vermedi. Öyle değil miyiz arkadaşlar? Tamam. Oysa birinci gün teşekkür, ikinci gün teşekkür, üçüncü gün teşekkür, dördüncü gün teşekkür. Sonra yavaş yavaş işte ya Rabbi benim teşekkürüm gelene yetişmiyor ya Rabbi, olmuyor ya Rabbi, ben ne yapacağım, nasıl bunun şükrünü eda edeceğim ya Rabbi. Hani gelen teşekkürden ne geliyor? Daha çok geliyor. Ben daha gelenin teşekkürünü halledemedim, onu, onu yapamadım ki. Yenisi geliyor, ne yapacağım ben ya Rabbi olması lazım. Şu hazineye bak, bu bize aktarılan hazineye bak. Böyle bir şey aklınıza geldi mi hiç? Böyle bir şey aklınıza geldi mi hiç? Lütfen arkadaşlar, var mı böyle bir şey aklınıza geldi mi? Peki böyle bir şey gazetede, mecmuada okuyacağınızı düşünüyor musunuz?
Böyle bir şey fıkıh kitaplarında da göreceğinizi düşünüyor musunuz? Tefsirlerde göreceğinizi düşünüyor musunuz? Ha, o tefsirin sahibi hazine insan o hazinesinin ortaya dökmüştür. Oradan görürsün sadece. Hazine olan insanlardan çıkar bunlar. Hazine sandığından çıkar bunlar. Hazine gibi insanları bulursun, onların yanında olursun. Bak bir şey çıkıyor, bak kelimeye bak. Nimet verildikçe bunun şükrünü nasıl ifa edeceğim diye korkumuzdan tir tir titreyelim. Ya Rabbi ben nasıl halledeceğim, nasıl şükredeceğim ben buna ya Rabbi? Daha sen bunu derken bir nimet daha geldi. Daha aklına gelmeden bir nimet daha geldi. Ve in te'uddu nimetallahi la tuhsuha. Eğer Allah'ın nimetlerini saymaya kalksanız sayamazsınız. Saymayı beceremezsiniz ya. Allah'ın nimetlerini say yani saymasının saymasını başlık başlık madde madde saymayı ne yapamazsınız? Beceremezsiniz yani. Onu yapamazsınız. Ya Rabbi bunun şükrünü nasıl ifa edeceğim diyerek korkumuzdan tir tir titreyelim. Ve şükrü, şükrü nimet, nimeti efzun kerden. Nimete şükür, nimeti arttırır kavlince şükürle nimeti arttıralım. Şükredersek Allah ne yapar nimetini? Arttırır.